Ayvalık Film Festivali bugün başlıyor.
Bugün 16 Eylül festival başlıyor. Çok heyecanlıyız. Çok güzel bir başlangıç olmasını diliyoruz.
Bu proje geldiği zaman da biz tabii ki hayır deme lüksümüz yoktu. El birliğiyle başaracağımıza inanıyorum.
16-21 Eylül Ayvalık Film Festivali'ndeyiz. Filmlerle buradayız. Bekliyoruz.
Umarım bu güzel havada görüşürüz. Hoşçakalın.
Bence bir sinema dolusu insanla bir sinemada buluşup mutlu olmaya değer. Hepinizi Ayvalık Film Festivali'ne bekliyoruz.
Medyacı olarak Ayvalık Film Festivali'ni desteklemekten çok gurur duyuyoruz.
Çok güzel Ayvalık'ta çok güzel bir film festivalinde olmaktan gerçekten çok mutluyum.
Bu tür teşvik ödülleri bizler için çok çok önemli. O yüzden bu teşvik ödülü için katkı sunan herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.